Televizyonda Mehmet Şimşek'i seyrediyorum. 2026'da enflasyonun tek haneli rakamlara ineceğini ve cari açığın kapanacağını söylüyor. Cari açığın kapanması demek sen bir şeyler satacaksın demektir. Çünkü sen alıyorsun zaten. O tencere tava satmakla veya pantolon gömlek satmakla olmuyor işte, kapanmıyor bak. 100 yıllık cumhuriyette daha cari açığı kapatabilen bir delikanlı çıkmadı. O zaman ne satacaksın? Hani TOGG diyoruz ya, TOGG satacağız dünyaya diyeceksin mesela. İHA diyoruz ya, İHA satacağız dünyaya diyeceksin. Peki sattın, sana ne kadar katma değeri var onu göstereceksin. Mesela birisi çıkacak televizyona diyecek ki arkadaşlar bir İHA kaç uçak eder veya kaç uçak kaç İHA eder? Göstereceksin. Yani ekonomiye girdiği göstereceksin. Mesela bir F-16 uçağı için biz Amerika'ya ne kadar para vermemiz lazım? Örneğin 10 lira. Diyeceksin ki biz İHA satıyoruz 20 liradan. 2 tane İHA satsak 2 tane F-16 alırız diyeceksin. İspat edeceksin. Veya bir Mercedes almak için kaç para veriyorsun? Örneğin 20 lira. Biz TOGG'u satacağız, satacağız, satacağız ve Mercedes almayacak artık halkım. Biz hatta diyeceksin eğer alırsa da biz 2 TOGG satarsak 10 tane Mercedes parası kazanacağız. Gidip 10 tane Mercedes alacağız diyeceksin. Arkadaşlar yani ne satacağını göstereceksin.